Herkese merhaba. Merak etmeyin, iyiyim. Teşekkür ederim. Arayan soran herkese sonsuz ama sonsuz teşekkür ederim. Korkmayın, genetik bir rahatsızlığımdan kaynaklandı. Uzun zamandır da başıma gelmemişti. Ee, şöyle bir açıklama yapmak istedim. Melis'e çok yüklenilmiş. Birincisi beni tutma ihtimali sıfır. Çünkü aramızda çok ciddi bir mesafe var. İkincisi ben o sırada reaksiyon alırken, yani kalbim teklerken bir dakika öncesinde de kekeleme başlıyor. Ha, şu an yine aynı şey heyecanlandı diye düşünüyorlar. Ve o anı hatırlamıyorum ama gözümü açtığımda şu vardı. E, doktor, ambulans, hemen müdahale ve ekip arkadaşlarının canla başla e, telaşını gördüm ve çok korktular. Ve Melis dün geceden beri hiç uyumadı. Hala soruyor, iyi misin, her şey yolunda mı? E, merak etmeyin, iyiyim. Sadece her şey göründüğü gibi değil. E, Melis'e ve ekip arkadaşlarına sonsuz ama sonsuz teşekkür ederim. E, göründüğü gibi değil, lütfen yüklenmeyin. Hoşçakalın.
Ünlü oyuncu Burcu Binici katıldığı canlı yayında fenalaşarak baygınlık geçirmişti. Bir anda dengesini kaybedip yere yığılan ünlü oyuncunun yaşadığı sağlık sorunu stüdyoda panik yaratmıştı. otuz dokuz yaşındaki ünlü sanatçı doğuştan kalp ritim bozukluğu nedeniyle rahatsızlandığını açıklayarak durumunun iyi olduğunu duyurdu. Ünlü oyuncu Burcu Binici önceki akşam katıldığı bir televizyon programında yaşadığı sağlık problemi herkesi üzdü. Doktor Bana Bir Çare adlı tiyatro oyununu anlattığı sırada fenalaşan ünlü oyuncu sandalyede dengesini kaybederek yere yığıldı. Program sunucusu Melis Hazal Karagöz o anlarda büyük şaşkınlık yaşarken yayına ara verilmişti. Olayın ardından sosyal medya hesabından açıklama yapan otuz dokuz yaşındaki ünlü oyuncu doğuştan kalp ritim bozukluğu olduğunu belirtti. Binici herkese merhaba. Doğuştan kalp ritim bozukluğunun nedeniyle canlı yayında kısa süreli bir baygınlık yaşadım. Ambulans ekibi tarafından gerekli müdahale yapıldı. Şu an gayet iyiyim. Her şey yolunda, merak etmeyin açıklamasını yaptı. Ünlü oyuncu çektiği videoda da sağlık durumu hakkında bilgi vermişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.